Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Abim de yanımda var.
Evet, diğer bölümde hemen kapandı. O yüzden bugün Alptuğ evi seçecek. Ben de biraz madene gideceğim. Değil mi Alptuğ?
Evi ben arkadaşlar biz evde farklı evlerde kalıyoruz.
Evet. Hayır, aynı evde kalıyoruz.
Ben normal okudum ya. Ben evimi seçtim ama
Alptuğ büyük bir ev seç. Bak bura nasıl Alptuğ? Bir bak. Bura nasıl?
kötü.
İkimiz için de. Bak büyük.
Tamam ben aşağıda uyurum.
Tamam, ben de yukarıda. Tamam mı? Bura bizim evimiz.
Ben bu odaya gideyim.
Ben madene gideceğim.
Neden?
Burada yataklarımız da yok. Yatak bulalım ilk önce bir.
O bir
Şu an ben madene gidiyorum. Şimdi akşam oluyor değil mi Alptuğ?
yok olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Alptuğ yatak bulman gerekiyor bir yerden.
Ben bulmam.
Ben buldum, getireyim. Evimize koydun değil mi? Eve koydun. Kendi evimize. Ben üstte yatacağım değil mi?
Ben evimizi unuturum ama.
Evde misin sen şu an?
Yok.
Hadi köy zombiler geliyor.
Ben mağaradayım.
Alptuğ hayır.
Hayır o mağara değil.
Ay çok plansız yapıyorsun her şeyi. Işınlan hadi yanıma.
Steve bir yatakta uyuyor.
Arkadaşlar ya.
Gün doğumuna atlamak için tüm oyuncuların aynı anda yataklarda uyuması gerekir.
Arkadaşlar abone olursanız abi ışınlanabilirim.
Steve
Arkadaşlar teşekkür ederim. Abimin yanına doğdum. Hemen gitme. Abi yardım lazım.
Geliyorum. Bekle geliyorum. Kılıcın var mı? Neredesin? Bekle geliyorum.
Yok kılıcım. Vermedi ki bana. Ölüyorum.
Heh, kapattım kapıları.
Gidelim gidelim. Hayır ben gelmedim.
Kim bana vuruyor?
Ben
Alptuğ takip et beni. Takip et, takip et beni.
evi biliyorum.
Tamam.
Şuradan da gidebiliyoruz.
Hadi uyuyalım artık. Çok geç oldu.
Evet. Uyuyalım.
Yatak var mı?
Bende var.
Tamam.
Sarı.
Koy bir yere, ben de sarı. Hadi uyuyalım o zaman.
bir yatakta uyuyor.
O zaman sen git madene. Git sen.
Tamam. Kazmayı ver de gideyim. Yok.
Kazma onun gücü bitti işte. Dedim ben sana gücü bitti onun diye.
Yo arkadaşlar dedi mi? Demedi.
Hayır dedim ya işte gücü yok diye. Şey gitti işte onun da. Yeni kazma yap kendine. Ben biraz odun toplayıp sandık yapacağım.
Ben de odun toplayacağım.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar normalde burada olması gerekmiyordu. Kurumuş yaprakları.
ALPTUĞ gelirken biraz da okçu var. ALPTUĞ senin yatağına girdi.
Girmez.
Girdi ama.
Yağmacı mı var demek istedim.
Yo, okçu var.
İşte yağmacı o.
Ha, kütüphaneci pardon.
Arkadaşlar abimin şunun adını yazın da öğrensin bir ya.
ALPTUĞ biliyorum ben bunları yalnız. Ha?
Unuttun ya ondandır.
Hayır hayır, okçu demek yani okla ilgileniyor demek. Anladın?
Arkadaşlar ben anladığım ben bir şey anlamadım. Acaba ama garip yoksa anlatamıyor mu? Yoksa
E bak şöyle, hani okla ilgileniyor ya köylüler.
ben mi anlayamıyorum? Yo, okla ilgilenmiyorlar.
Ay evet, okçu köylüler var. Yorumlara yazsınlar. Ok falan satıyorlar.
O haritacı. Arkadaşlar o haritacı.
Yok, haritacı değil, ok falan da satıyorlar.
Haritacılar satıyor.
Ok, haritacı niye ok satsın ALPTUĞ?
Yapıyor.
Hayır yanlış.
Bir tane daha kırsam yeter benim için. 10 tane odun yeterli.
Neye 10 tane?
Odun.
Ha, 40 tane odun var.
Arkadaşlar ben eve gideyim. Hop hop hop.
Eve gitsem. Ben de bir şeyler yaparım şimdi. Çünkü biraz sıkılıyorum ben.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Öyle düşerken yani boğulurken ben abime ışınlanamıyoruz. Bilmiyorum niyeyse. Hadi abim ayarlarıyla oynamış.
Şu an sen madende misin?
Ya yok.
Biraz da yemek topla gel.
Benim yemeğim var bolca. Ben eve hop akışkat var.
Ha? ALPTUĞ ne kırdın? ALPTUĞ niye camı kırıyorsun?
<laughs> Şaka yaptım ya.
Ama bura senin katın, benim katım değil.
Sevgiyi de kıralım.
Kırma.
Merhaba kütüphaneci bak kaka.
Of, benim evimin balkonu da varmış. Daha yeni öğrendim.
Ben orada kraliçeyim oyunda. Hop. Hop hop hop. Hop.
ALPTUĞ, ben bir sürü şey buldum. Al bunu da. Kitap yaparsın.
Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Evet. Hop.
Hemen şöyle düzenleyelim.
Ne yapıyorsun Alptuğ?
Hop. Düzenliyorum.
Ne?
Düzenliyorum.
Ne yapıyorsun?
Düzenliyorum.
Neyi düzenliyorsun?
Envanterimi. Evet. Arkadaşlar.
Oo, kendine bot mu yaptın?
Evet.
Yap yap.
Abi video. Arkadaşlar şimdi madene geriye gidiyoruz. Şurada ben meşale alayım.
Ben de biraz hayvan öldürmeye gideceğim.
Köyde. Benim bir sürü yemeğim var.
Yemek hiç kalmadı.
Benim var bir sürü. 8 tane inek eti, 7 tane domuz eti, 2 tane tavuk eti, 1 tane et.
Neyle pişireceğim?
Fırın.
Fırın nerede? Ha. Benim odamda var.
Tamam.
Üst katta var. Kömür de var içinde.
Tamam. Madene kömür var mı?
Var var.
Kömür sen nereden buldun?
Kazdım.
Tamam.
Kazmam kırılmadan önce kazmıştım. Hı hı.
Tahta olduğu için çabuk mu kırıldı?
Biraz çabuk kırıldı. Aa, bal kabağı buldum.
Hemen
Bütün bal kabaklarını alıyorum.
al. Abi kömürleri aldım, yerine tahta koydum.
Hayır, kömürleri koy.
Tamam bari 5, 4, 4 bırakayım.
3 tane al.
Oldu 3 mü bu?
3 tane al kendine. Kaç tane vardı orada?
8.
Üçünü kendine al.
3 oldu tamam.
3 tane al kendine.
Tamam, hemen şuradan kendime meşale yapayım. Şöyle.
Çünkü ben de kömüre ihtiyacım var.
Yemeğin pişsin alıp gideceğim.
Hı hı, tamam. Sen de kendine fırın yap.
Ya, taş kazacağım yapacağım ya.
Bende taş var.
Yapar mısın?
Tamam bekle.
Kaç tane?
Bakayım bir. 18.
Tamam yapabilirim.
Kazmışsın hepsini. Yine söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unuttuysanız yeni söylüyor. Abim söyledi. Bak ben demedim. Yoksa duyardı zaten. Ya ben şu kitabın ne var?
Abi şu şunu alıp gideceğim.
Sende hem de iki tane kitap var.
Ne?
İki tane yok mu sende? Kaç tane kitap var sende?
Bakayım. Bir. Tamam. Tamam, bir şey yazabiliyormuş. Hemen madene gidiyorum. Ama maden nerede? Ah canım gitti. Aha lama. Lamayı öldüreceğim. Acaba lamayı bulursam. Uy.
Tükürür sana.
Dur. Tükürmüyor arkadaşlar. El Primo.
Eski.
Oha can gitmedi arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü, canım hiç gitmedi. Arkadaşlar oyun kasıyor niyeyse.
Evet, ben de dondu biraz.
Kırıyorum, tekrar kırıyorum. Arkadaşlar abone olursanız bütün kömürler kırılacak ve bana bu sayısı kadar kömür gelecek. 3 2. Bu yorum yaparsanız buradaki kömürler gidecek ve o kadar kömür gelecek. 3 2 1. Neyse arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ben de çıkayım.
Bay bay.